Başlayalım. Evet, şimdi İtopya'nın sitesindeki masaüstü toplama sihirbazını kullanacağız. Ama İtopya'dan almak zorunda değilsiniz. Burada önemli olan parçalar. Parçaların isimlerini alıp kopyalayıp internetteki en uygun sitelerden, fiyatları en uygun yerlerden alırsınız. Tek tek sipariş edersiniz. Bildiğiniz, ettiğiniz bir bilgisayarcıya veyahut da kendiniz toplayarak daha uygun hale getirebilirsiniz. Ben burayı sadece parçaları görün, neyi ne almamız gerekiyor, bunu daha iyi anlayabilelim diye bu siteyi kullanıyorum. İtopya gibi Sinerji var. Vatan Bilgisayar'ın gene bilgisayar toplama kısmı var. Oralarda göstereceğim. Bunları da kullanabilirsiniz. Başka yerler de var. Yani bir siteye bağlı kalmayın. Hangi parça hangi sitede en uygun fiyata satılıyorsa gidin onu alın derim. Ama İtopya, Sinerji gibi siteler, Teknobiyotik gibi siteler, bunlar aynı şekilde kendileri sistemi toplayıp size gönderiyor ücretsiz bir şekilde. Böyle imkanlar da var. Neyse, başlayalım. İlk parçamız bilgisayarın beyni olan, en önemli parça olan işlemci. Şimdi en düşük fiyat diye bir sıralama yaptıralım buraya. Çıkan parçalara bakalım. Şimdi arkadaşlar biz ekonomik olsun diye bu masa üstüne ekran kartı koymayacağız. Yani harici bir ekran kartı koymayacağız. Bu yüzden işlemcimizin kendi dahili bir ekran kartı, dahili bir G P U'su olması gerekiyor ki biz bilgisayarı kullanabilelim. O yüzden şu anda normalde en ucuz işlemciyi listeye eklemek gerekiyorken burada i üç dokuz bin yüz F işlemcisini ekleyemiyoruz. Çünkü dahili bir G P U'su yok. Intel'de sonu F ile biten işlemcilerde dahili G P U olmuyor. O yüzden aşağıya bakalım. İkinci en ucuz işlemcimiz i üç on bin yüz. Bunu listeye rahat bir şekilde ekleyebiliriz. Çünkü kendisinin dahili bir G P U'su var. Tabii güçlü değil. Oyun oynayamazsınız. Fakat online eğitim için olsun, uzaktan çalışma olsun, ekran kartının gücüne ihtiyaç duymayan işler için olsun, sizin işinizi görecek bir dahili G P U. Hemen ekliyoruz ki kaldı ki bu işlemcimiz de e, laptop tarafındaki i beş on bin üç yüz elli H işlemcisiyle kafa kafaya, yani çok güçlü bir işlemci. O yüzden gönül rahatlığıyla bu işlemciyi ekleyebiliriz. Anakartlar için de hemen en düşük fiyat yapalım. Şimdi direkt çıkan en düşük fiyattaki anakartı ekleyebiliriz. Ama ben şu anda size bir miktar daha pahalı olanı önermek istiyorum. Çünkü şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi M iki slotu var. M iki yuvasının olması M iki N V M E S S D'leri ilerleyen zamanlarda eğer isterseniz kullanabilme imkanı sağlayacak. Yani çok daha yüksek hıza ulaşan S S D'leri kullanabileceksiniz. O yüzden bu özelliğin de bulunması otuz liralık bir farka değer. Bu sebepten dolayı şu anda Asus Prime H dört yüz on M chipsetine sahip olan şu model anakartı listeye ekliyorum. Bakın bunun ismini olduğu gibi kopyalarsınız, internete yapıştırırsınız. En ucuz nerede varsa onu alırsınız, kendiniz toplarsınız. Bellek denilen RAM kısmımıza gelelim. Gene en düşük fiyat. sekiz gigabayt koymanızı öneriyorum. dört gigabayt da işinizi görecektir ama yani çok zorlanacaksınızdır. Bir yüz lira daha fazla verip sekiz gigabayt ile başlamanızı tavsiye ediyorum. Intel işlemci ile muhatap olduğumuz için kullanacağımız RAM megahertz de düşük olacaktır. O yüzden biraz daha yukarı çıkmamız gerekiyor. Evet, iki bin dört yüz megahertzlik Corsair'ın şu RAM'ini kullanabiliriz, sekiz gigabaytlık. C L değeri de on altı, yani iyi bir nanosaniye gecikmesine sahip. Bunu kullanabiliriz. Corsair çok güvenilir bir marka. Bunu da ekleyelim listeye. Şimdi bilgisayar kasasına geçelim. Burada dahili güç kaynağına, dahili P S U'ya sahip olan bir kasa fiyattan tasarruf etmek için önereceğim. Yine en düşük fiyattan başlayalım. İçinde dahili güç kaynağının da olması gerekiyor ki ekstra ona para harcamayalım. Hemen bakalım burada. Evet, şurada başlıyor. beş yüz watt dahili bir güç kaynağına sahip PowerBoost markasının şu kasası. Rengarenk ışıkları da var. R G B ışıklandırmaya sahip. Evet, kullanabiliriz. Ekran kartı fiyatları pahalı olduğu için ve daha ziyade spesifik işler için, oyun oynamak olsun, render işlemleri için gerekli olduğu için gündelik hayatta, online eğitim için vesaire gerekli değil. O yüzden ekran kartı eklemiyoruz ama siz isterseniz buradan da ekran kartı ekleyebilirsiniz. İşlemci fanı zaten işlemcinin yanında gelecek olan dahili fanı kullanıyoruz. Ekstra daha güçlü bir fan almak isterseniz ileride alabilirsiniz. Yine power supply, yani güç kaynağı da dahili kasanın içinde bulunmakta. O yüzden bunu da almıyoruz. Sıvı soğutma kit işlemciyi soğutmak için gerek yok. İsterseniz alabilirsiniz. Bunlar ekstra lüks ihtiyaçlar. Hard disk almayacağız fiyattan tasarruf yapmak için. Biz S S D kullanacağız. Yine en düşük fiyat diyoruz. Burada minimum iki yüz kırk gigabayt ile başlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü fiyat farkı çok yukarıda değil. En azından kırk lira daha fazla verip Kioxia markasının bu S S D'sini kullanabiliriz. Kendisi Toshiba'nın alt markası. Yazma ve okuma hızları da gerçekten yüksek kendi klasmanında bulunan ürünlere göre. O yüzden bunu da alabiliriz. Evet, şu anda aslında bizim bilgisayarımız tamamlandı. Şu andaki parayı görüyorsunuz. iki bin sekiz yüz otuz yedi lira. Ama tabii ki masaüstü topladığımız için bizim bir monitöre ihtiyacımız var. Ekstra klavyeye, mouse'a ihtiyacımız var. Bunları aslında dışarıdan çok daha ucuza temin etme imkanlarınız var. Veyahut da ikinci elde alabilirsiniz monitörü. Klavye, mouse setler de yüz liraya bulunabiliyor. Ama şu an bu sitede siz görün diye koyacağım. Hatta şöyle size bir öneride bulunayım. Eğer televizyonunuzun H D M I girişi varsa belli bir süre televizyonunuzla idare edebilirsiniz. Yani bilgisayar kasasını televizyonun yanına koyarsınız. H D M I girişiyle televizyona bağlarsınız. Televizyonunuz monitör gibi iş yapmış olacaktır. Bir süre bu şekilde idare edebilirsiniz. Çok gerekli değil. İlerleyen zamanda isterseniz alabilirsiniz. Veyahut da şu anda yaklaşık beş yüz lira bandında başlıyor monitörler. Kafanıza yatan bir şey de alabilirsiniz. Biz de şimdi burada bakalım. Bizim işimizi görecek bir monitör var mı? Hemen en düşük fiyat gene diyoruz. Gene PowerBoost markasının şu monitörünü görüyoruz. on dokuz buçuk inç. Bunu eklemekte bir zarar görmüyorum ben. Ama beş yüz liralık Fiyatlarda da bulunabiliyor. İkinci ele daha uygun fiyatta bulabilirsiniz. Biz sadece şu an burada görmek için ekliyoruz. Oyuncu klavyesine ihtiyacımız yok. Normalde klavye mouse seti de dışarıdan daha ucuz alabilirsiniz. Biz gene burada eklemek için gene burada Logitech markasına ait ki Logitech iyi bir markadır. Şöyle şu klavye mouse setini ekleyelim. Gördüğünüz gibi şu anda üç bin altı yüz otuz dört liraya gerçekten sağlam bir e, online eğitim için olsun, evdeki çalışmalar için olsun çok güçlü bir cihaz elde ettik. Şu anda üç bin altı yüz liraya laptop bulamazsınız. Bulduğunuz bir iki tane laptoplarda da çok kötü işlemciler var. Çok kötü malzeme kalitesi var. Topladığımız cihaz ondan kat be kat daha iyi. Çok daha güçlü bir cihaz. Paranızın hakkını verecek bir cihaz. Bununla başlayabilirsiniz ki dediğim gibi şu anda burada monitör ve şu klavye mouse seti normalde çıkartıp iki bin sekiz yüz liraya bunu getirip onları çok daha ucuza temin edebilirsiniz. Burada topladığımız ürünlerin linkini bırakacağım aşağıya. Direkt model, marka, oradan kendiniz bakarsınız. İtopya'nın rakibi olan bir diğer site Sinerji. Bu da aynı imkanları sunuyor bize. Buranın toplama sihirbazını kullanabiliriz. Yine aynı şekilde fiyat artan deriz. Burada misal A M D'nin şu Ryzen üç üç bin iki yüz G işlemcisiyle başlayabilirsiniz. A M D'de de sonunda G ifadesi olan işlemcilerde dahili G P U oluyor. Ama şu hemen bir altındaki Ryzen üç üç bin yüzde dahili bir G P U yok. Bunun için ekstra bir ekran kartı almak gerekir. O yüzden onunla değil de Ryzen üç üç bin iki yüz G ile başlamanız daha iyi olur. Yine burası size önerilerde bulunacaktır. Ona uygun anakart vesaire. Kendiniz az önceki yolları tekrar ederek bu şekilde toplayabilirsiniz. Veyahut da buradaki modelleri alırsınız, internete yapıştırırsınız. O şekilde haricen de isteyebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Linkini de aşağıya bırakacağım. Oradan bakarsınız. Şu anda da Vatan Bilgisayar'ın gene bilgisayar toplama kısmındayız. P C toplama sihirbazındayız. Bunu da linkini aşağıya bırakacağım. Gene buradaki mantık da aynı. Burada gelip, gelip tek tek işte işlemci, anakart, bellek, yani RAM, ekran kartı gibi seçenekler sunacak. Siz buradan gene gelirsiniz. Böyle fiyatı en ucuz fiyattan başlayacak şekilde ayarlarsınız. Dediğim gibi sonunda F olan Intel işlemcilerde dahili G P U olmuyor. Keza G takısı olmayan A M D işlemcilerde öyle. Yine burada mecburen ekran kartı kullanmayacaksanız eğer başlayacağınız minimum işlemci bu olacak. Gördüğünüz gibi aynı işlemciyi biz az önce İtopya'da çok daha uygun fiyata kullandık. Her sitede fiyatlar farklı. Lütfen araştırın, en ucuz fiyat neredeyse oradan bulup alın. Şu anki dolar kurları fiyatları etki etmeden bunu değerlendirebilirsiniz. Link aşağıda olacak. Gene bu Vatan Bilgisayar'ın toplama sihirbazı da. Şimdi burası çok önemli. Çok önemli değil. Çok önemli. Ne yazık ki şu anki bu fiyatlar içinde iki bin dört yüz doksan yedi liraya şu sadece kasadan oluşan Sinerji'nin kendi topladığı cihaz bir avantaj durumda. Bakalım özelliklerinde neler varmış. Ryzen üç üç bin iki yüz G işlemcisi az önce bizim bahsettiğimiz işlemcilerden bir tanesiydi. Ve güçlü bir işlemci, çok da başarılı bir işlemci. Hemen içinde M S I'nin anakartı var. sekiz gigabaytlık RAM'imiz var. üç bin megahertz C L on altı değerine sahip D D R dört. Markasını ilk defa duyuyorum ama olsun. İçinde ADATA'nın iki yüz kırk gigabaytlık S S D'si var.
Bu da çok güzel. Yani amacımız online eğitimse, o az önce bahsettiğim işlerse, çok basit işlerle uğraşıyorsak, evet içinde harici bir ekran kartımız yok ama daha sonra isterseniz ekleyebilirsiniz kendiniz. Masaüstü bilgisayarın bu lüksü var. İstediğin zaman istediğin parçayı değiştirebiliyorsun. Bunu da koyacağım linkini. Şu fiyat rüya gibi bir fiyat. Zaten bu fiyata laptop kalmadı. Hani bundan bin iki bin lira pahalı olan laptoplar da bundan güçsüz. Bu cihaza denk bir laptop beş binden aşağıda yok. beş bin ve yukarısında belki bulursunuz. Ya da altı bin üstünde bulursunuz. Öyle söyleyeyim size. Bunu da linkini bırakıyorum. Bu da bir fırsat. Burası çok güzel. İtopya aynı şekilde. Bu sefer içine ben monitör de koyayım. Ekstra diğer parçaları da Wi-Fi soketini de vesaire koyayım istemiş. Çok makul bir fiyat çıkarmış. üç bin beş yüz liraya içinde monitörü de olan, diğer parçaları da olan çok makul bir sistem. Az önceki işlemcimiz gene var. S S D'mizin miktarının yüksek olması çok güzel. Aşağıya koyacağım bu linki de. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Bu da kaçmaz. Zaten burada da belirtmişler. E B A için, online eğitim için, uzaktan eğitim için hazırlanmış bir sistem. Laptoplara boşa para vermeyin. Laptopun taşınabilirliğine ihtiyacınız yoksa çok daha güçlü bir cihaz alırsınız paranızın karşılığı olarak. Bunu da değerlendirin. Son önerimiz şu olacak. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. All-in-one sistemler var. All-in-one sistem nedir? Masaüstü bilgisayarın kasasının tamamını monitörün içine koyulmuş şekilde hayal edebilirsiniz. Aynı şekilde bunların üstünde laptoplar gibi bir kamera da oluyor. Bu görselde de gördüğüm kadarıyla bir kameramız var. Ama tam emin değilim. Özelliklerde göremedim. O yüzden kesin bir şey konuşmayayım. Yanında klavyesi, mouse'u da var. Trendyol'un sitesinde linkini aşağıya bırakacağım. Güçlü bir işlemcimiz var. Az öncekilere göre daha güçsüz ama gene de işinizi fazlasıyla görecektir. sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı S S D. Çok güzel, büyük, devasa bir ekran. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Bu da işinize gelebilir. Yani hepsini toplu almış olayım mantığındaysanız. Bunu da aşağıya bırakırım. Makul. Şimdi çok kısa iki şeyden bahsedeceğim. Birincisi Hepsiburada'nın sitesi. Az önceki parçalarımızı, hani topladığımız, sihirbazlardaki topladığımız parçaları Hepsiburada'nın üzerinden tek tek bulma imkanına sahibiz. Şurada bu kısmın da linkini bırakacağım. Tek tek anakart, RAM, ekran kartı, işlemci göre mesela işlemciye tıklayalım. Bu şekilde görüyoruz. Gene en düşük fiyat diyelim. Evet. Burada en düşük fiyata tıkladık. Bu şekilde çıkan işlemcilere bakabiliriz. Mesela az önce kullandığımız işlemcilerden bir tanesi olan i üç on bin yüzü şu anda bu fiyattan görüyoruz. Buradan böyle tek tek kafamıza yatanı alabiliriz. Mesela şu i üç dokuz bin yüz de makul bir işlemci. Ama az önce çok daha uygun fiyatı bir üst seviyesini, yani şu işlemciyi bulduğumuz için. O yüzden karar size kalmış. Tek tek fiyatlara bakabilirsiniz. Aynı şekilde Amazon nokta com nokta t r üzerinden de bu imkana sahibiz. Amazon'u biliyorsunuz ben çok seviyorum. Türkiye'de şu anda en güvenilir internet alışveriş sitesi. Çok rahat bir şekilde geri iade imkanımız var. Bunun güvencesi var. Aklımız rahat. O yüzden burada da tek tek gelip buradan bakabiliriz. Mesela işlemcilere gene bakalım. Bir sürü işlemci çıktı. Gene buradan düşükten yükseğe fiyatı belirleyip burada kafamıza yatan işlemcileri alabiliriz. Gene i üç dokuz bin yüzü görüyoruz burada fiyatları. i üç on bin yüz çok konuştuğumuz bir işlemci. Bunu da buradan Görüyorsunuz fiyatını. Tek tek değerlendirebilirsiniz. İnternet araştırın, en uygun fiyat hangi sitedeyse oradan alırsınız. Videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar şu anda yetmiş altı aboneyiz. yetmiş altı abonemizin tamamını teşekkür ederim. yetmiş altı abonenin her biri bizim için ayrı ayrı değerli. Desteğe ihtiyacımız var. Eğer bize abone olarak küçük bir destek verirseniz çok mutlu edersiniz. Emeğimizin karşılığı olarak bir de videoyu beğenebilirseniz çok mutlu oluruz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Güzel günlerde görüşmek üzere. Bay bay.